Şarkıcı Bergen'in yüzüne kezzap atan ardından da yaşamına son veren Halis Serbest, Sözcü'ye konuştu. Serbest Bergen filmiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Yapımcılığını Orkestra Content'in üstlendiği Bergen filminin çekimleri daha önce pandemi sebebiyle birkaç kez ertelenmek durumunda kalmıştı. Ancak yapılan yeni açıklamada, set ekibinin sağlık koşullarını güvenceye almanın huzuruyla gerekli tüm hazırlıkların tamamlandığı ve çekimlerin 20 Eylül'de başlanacağı belirtildi. Yine yapılan açıklamaya göre, Bergen filmi 2022 Şubat ayında sinema salonlarında vizyona girecek ve sinema severlerle buluşacak. Kocası para istediği iddiaları. Bergen filminin çekimleri gündeme gelmesiyle daha önceki çekim projelerinde de telaffuz edilen bir iddia gündeme geldi. Bergen'i öldüren eski kocası Halis Serbest'in çekim için film yapımcılarından para istediği iddiası ortaya atılmış ve filmin çekimini bu unsurun geciktirdiği magazin basınında öne sürülmüştü. Ancak Sözcü'ye konuşan Halis Serbest, bu iddiaları kesinlikle yalanladı. Halis Serbest, film projesinin yapımcıları ile ilgili görüşmelerinin olduğunu ancak para isteme gibi bir durumun kesinlikle söz konusu olmadığını belirterek şöyle konuştu. Kişilik haklarım zarar görürse dava açarım. Bu konuda kimseyle görüşmedim. Bu konuda sadece çekilecek filmin senaryosunun gerçeğe uygun olması için bir açıklama yaptım. Ne anlatılacaksa gerçekler anlatılsın istedim madem böyle bir film yapılıyor ve ben de bu filmin en önemli karakterleri arasında yer alıyorum. Ne benim ne de Bergen'in hakkında yalan yanlış şeyler olmasın, gerçekler, doğrular anlatılsın istedim. Söylediklerim buydu. Ben daha önceki yıllarda İstanbul'da Kadir İnanır ile de bu konuda bir görüşme yapmıştım. Bir de son açıklamam oldu. Bunun dışında hiçbir yapımcıyla görüşmedim. Herhangi bir para isteme konusu da kesinlikle yoktur. Yaptığım şeyler bellidir. İşlediğim suçlardan dolayı hapislerde yattım çıktım. Onları inkar edecek değilim fakat filmde yapmadığım şeyleri yapmış gibi gösterilirsem bu olmaz. Kişilik haklarım zarar görmesi, rencide edilmem durumunda dava açarım. Hukuki hakkımı sonuna kadar kullanırım. Böyle bir durumda filmin oynatılmasını yasal yollardan gereğini yaparak engelletirim. Kardeşlerim, çocuklarım, yeğenlerim, dostlarım var. Beni onların gözünde küçük düşürecek sahnelerin oynatılmasına müsaade etmem. Avukatlarım hazır bekliyor. Böyle bir durumda gereğini yapacak ve filmin oynatılmasını engelleyecekler. Kimse beni rezil edemez. Yoksa onun dışında benim film için para istemem gibi bir şey söz konusu olamaz. Bergen'in mezarında dua etti.
Bergen'in yüzüne kezzap attırarak gözünün kör olmasına neden olduktan sonra tekrar barıştıklarını hatırlatan Halis Serbest, annesi yine bizim aramıza girdi ve bu evliliğimizin, beraberliğimizin bitmesine yol açtı diye konuştu. Halis Serbest, Bergen'i öldürmek suçuyla cezaevinde yattıktan sonra cezasını tamamlayıp çıktığında da Bergen'in Mersin'deki mezarına giderek dua etmişti. Bergen kimdir? Bergen, Belgin Sarılmışer, 15 Temmuz 1959'da Mersin'de doğdu. Müzik kariyerine 1982 yılında çıkardığı Şikayetim Var adlı albümü ile başladı. 31 Ekim 1982'de kocası Halis Serbest tarafından yüzüne kezzap attırılması sonucu iki gözünü de kaybetti. Daha sonra sol gözü yeniden görme yetisi kazandı. Göz hasarı yüzünden saçlarını sağ gözünün üzerine atmasıyla, bazen de güneş gözlüğüyle olan imajıyla akıllarda kaldı. 1986'da yayınladığı 4. stüdyo albümü Acıların Kadını albümü ve kendi hayat hikayesini anlatan albümle aynı adlı filmde oynamasının ardından Acıların Kadını olarak anılmaya başladı. Sanat yaşamı boyunca Sen Affetsen Ben Affetmem, Kader Diyemezsin, Benim İçin Üzülme, Elimde Duran Fotoğrafın, Neden Dönmesin gibi pek çok şarkıyı seslendirdi.